Hurma çekirdeği tozu ne işe yarar? Hurma çekirdeği tozu faydaları saymakla bitmeyen hurmanın kendisi kadar faydalıdır. Son zamanlarda bazı hastalıkların tedavisinde etkili olduğundan söz edilerek merak edilen hurma çekirdeği tozunun faydaları araştırılıyor. Hurma çekirdeği tozu ne işe yarar? Faydaları nedir? Hurmayı yedikten sonra çekirdeğini çöpe atarız.
Oysaki,
Çekirdeğinde de meyvesinde olduğu kadar sağlığımıza birçok faydası vardır. Hurma çekirdeği tozunun faydaları. Hurma çekirdeğinin, böbrek ve karaciğerin toksinlerden korunmasından, D N A hasarını önlemeye, hatta saçların beyazlamasını durdurmaya kadar pek çok yararı mevcut. Hurma çekirdeğini, öğüterek toz haline getirip tüketebilirsiniz. Hurmanın çekirdeğinden elde edeceğiniz tozu, içeceklere karıştırabilirsiniz. Bu sayede bağışıklığı güçlendirip karaciğer hasarını önler, prostat kanserini yenersiniz. Bir araştırmaya göre, hurma çekirdeklerinin, karaciğer hasarına ve oksidatif D N A hasarına karşı savunma sağladığı görüldü. Hurma çekirdekleri, kan şekeri ile ilgili sorunları, diyabeti ve ilgili komplikasyonlarını tedavi etmede etkilidir. Yakın tarihli bir araştırmaya göre, çekirdekler, karaciğer ve böbrekte erken diyabetik komplikasyonlara karşı potansiyel koruyucu etkiler gösterdi. Hurma çekirdekleri, çeşitli patojenik virüslere karşı antiviral ajanlar olarak görev yapar. Birçok viral enfeksiyon tipinin tedavisinde ve önlenmesinde faydalı olabilir. Hurma çekirdekleri, karaciğer ve böbrekleri hastalıklardan korumaya yardımcı olur. Yapılan bir çalışma, hurma çekirdeği ekstraktının böbrek ve karaciğer toksinlerine karşı koruma sağladığını ortaya koydu. Hurma çekirdekleri, antioksidan bakımından zengindir. Antioksidanlar da hastalıklara neden olan serbest radikalleri temizleme yeteneklerine sahiptir. Oksidatif stres hasarına karşı vücudun korunmasına yardımcı olur. Hurma çekirdeği yutulur mu? Hurma çekirdeği diğer besinlerin çekirdeklerine göre daha büyüktür. Bu nedenle hurma çekirdeği tüketirken çok dikkatli davranılmalıdır. Hurma çekirdeği yutarak yenilmemeli. Hurma çekirdeği iyice öğütüldükten sonra tüketilmelidir. Bu sayede hurma çekirdeği faydalı olabilir.
öğütülmüş
Hurma çekirdeğinden kahve yapılıp içilebilir. Ayrıca hurma çekirdeği yoğurt ile karıştırılarak da yenilebilir.
öğütülen öğütülmüş
Hurma çekirdeği oldukça faydalıdır. Hurma çekirdeği zararları var mıdır? Hurma sağlığa yararlı bir besindir, yalnızca şeker hastası olan kişilerin hurmayı doğru bir şekilde tüketmeleri gerekir. Diyabet hastalarının hurmayı tüketmeleri şekerlerinin yükselmesine neden olabilir. O nedenle şeker hastalığı olan kişiler doktor tavsiyesine göre hurma çekirdeği tüketmeliler. Burada yazılan bilgiler uzman bilgiler değildir. Doktorunuza danışmadan kullanmayınız.
Videomuzun videomuzu
Sonuna geldik. Yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.